At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Kocaeli'de yapılacak olan yarışlar için İdman Pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. dört numarada Beyond the Epic görüntüye geldi. Davut Sav'la çalıştı. on Aralık tarihinde altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüzü yirmi beşlik galop yaptı. beş numaralı Devil's Finger görüntüye geldi. Apranti ile on bir Aralık'ta İstanbul'da yapmış olduğu kenteri ile görüntüye geliyor bu isim. yedi numarada Overthrown Akın Coşkan'la çalıştı. beş Aralık'ta İstanbul'da altı yüzü otuz altı nokta üç dört yüzü yirmi dörtlük galop yaptı. bir numarada Stasera Zülfikar Karabulut'la beş Aralık tarihinde altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi beş buçukluk işini İstanbul pistinde tamamladı. üç numarada Clouded Hill Davut Sav'la on Aralık'ta yapmış olduğu kenteriyle görüntüye geliyor. Kocaeli'deydi bu safkan. beş numarada Sancarova İstanbul'da çalıştı. Şahin Dursun'la on Aralık'ta altı yüzü kırk buçuk dört yüzü yirmi yedilik galop yaptı. altı numarada Coştur Davut Sav'la on Aralık tarihinde altı yüzü kırk bir nokta dört dört yüzü yirmi yedi nokta dörtlük iş yaptı. iki numarada Mavi Aşk İstanbul'da çalıştı. Gökmen Gökçe ile beş Aralık'ta altı yüzü kırk bir dört yüzü yirmi yedilik iş yaptı. üç numarada Tuzdalı öndeki safkandı, geride kalansa Zor Kız'dı. Bursa'da Ergün Özkan'la altı Aralık'ta altı yüzü kırk üç buçuk dört yüzü yirmi dokuzluk iş yaptı. dört numarada Zor Kız Bursa'da çalıştı. Arkadaki safkan, öndeki isim Tuzdalı'ydı. Ekrem Turan'la altı Aralık tarihinde altı yüzü kırk üç buçuk dört yüz yirmi dokuzluk iş yaptı. bir numarada Çelik Sement Gökmen Gökçe ile on Aralık tarihinde İstanbul'da dört yüzü yirmi beş nokta yedilik sprint yaptı.
iki numarada Bibaşah Bursa'da Kazım Şengel idaresinde yedi Aralık'ta çalışmıştı. altı yüz kırk üç nokta dokuz dört yüz yirmi sekiz nokta dokuzluk galop yaptı. üç numarada Çimen Göz görüntüye geldi. Bursa'da iç pistte çalıştı Ergün Özkan'la sekiz Aralık tarihinde binini bir on altı nokta yedi dört yüzü otuz nokta dörtlük galop yaptı. altı numarada Kumran Hanı ekranda. Kumran Hanı geride kalan safkan, Özalkan ortada, Uçan Balon öndeydi. Mehmet Yıldırım'la Bursa'da yedi Aralık'ta bin dört yüzü bir kırk beş buçuk, binini bir on beş nokta yedi, dört yüzü otuz bir nokta dörtlük iş yaptı. yedi numaralı Roche Cement Cemal Paso ile çalıştı Bursa'da on Aralık'ta altı yüzü kırk iki nokta yedi dört yüzü yirmi sekiz nokta dörtlük iş yaptı. sekiz numarada Son Yağız görüntüye geldi. Dıştaki safkan, içte ise Eflah vardı. İstanbul'da Zülfikar Dursun'la beş Aralık'ta altı yüzü otuz dokuz nokta sekiz dört yüzü yirmi altı nokta üçlük iş yaptı bu safkan. bir numarada Pershing Boy Mürsel Kayış idaresinde on Aralık'ta sekiz yüzü elli dört nokta yedi dört yüzü yirmi altılık galop yaptı. İzmir'de çalışmıştı. üç numarada Arkadia Polis Maksat Yazberdiyev'le beş Aralık'ta İstanbul'da altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi beşlik iş yaptı. beş numarada Akınoy Davut Sav idaresinde on Aralık'ta Kocaeli'de yapmış olduğu kenteri ile görüntüye geliyor. bir numarada Bedizde Fost Erhan Akkaya idaresinde Bursa'da çalıştı. on Aralık'ta altı yüz kırk beş nokta sekiz dört yüz otuzluk iş yaptı. İç pistteydi. üç numarada Sufle görüntüye geldi. Sufle dıştaki safkan, içte olansa iki bin yirmi iki Rio Face tayıydı. Gökhan Kalın'la on Aralık'ta altı yüz kırk üç nokta sekiz dört yüz yirmi sekiz nokta üçlük işini İzmir'de tamamladı. beş numarada Kuş Adası Güzeli Davut Sav'la on bir Aralık'ta yapmış olduğu kenteriyle ekranda.
üç numaralı Afşar görüntüye geldi. İçte önde olan safkandı. Şeca atlı dışta önde, Pisikse en gerideydi. Sercan Özyücel'le altı Aralık'ta altı yüzü kırk bir nokta sekiz dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik işini Bursa'da tamamladı. üç numarada Ertay Davut Sav'la on Aralık'ta altı yüzü kırk üç dört yüzü yirmi sekizlik galop yaptı. dört numarada Görkemli Dağ görüntüye geldi. Dışta önde olan isim. Hemşerim ise içte geride kalandı. Okan Gökçe ile sekiz Aralık'ta binini bir on bir dört yüzü yirmi sekiz nokta dörtlük işini Bursa'da tamamladı. beş numarada Güçlü Bey Rüzgarı görüntüye geldi. Öndeki safkan Bahanka gerideydi. Yusuf Talha Akkaya ile sekiz Aralık tarihinde binini bir on dört nokta dokuz dört yüzü yirmi sekiz buçukluk işini Bursa'da tamamladı. yedi numarada Özalkan ortadaki isimdi. Kumran Hanı geride, Uçan Balon öndeydi. Efe Korkmaz da yedi Aralık'ta bin iki yüzü bir otuz nokta dört, binini bir on altı nokta dört, dört yüzü otuz nokta yedilik işini Bursa'da tamamladı. dokuz numarada Turbo Ateşi Bursa pistinde Göktuğ Gülmez'le çalıştı. altı Aralık tarihinde altı yüzü kırk iki dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik galop yaptı. İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.